Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cocostar pasta yapacağız. Tadı enfes oluyor. Hadi buyurun malzemelerimizi görelim. Evet arkadaşlar. Kekimizi hazırlıyoruz ilk başta. Kekimiz için bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ. Ben eleyerek koydum. Sizin de eleyerek koymanızı tavsiye ederim. iki su bardağı un, bir kabartma tozu, üç yemek kaşığı dolu dolu kakao. Eleyerek koymamızın sebebi topaklanma yapmaması için. Evet arkadaşlar, öncelikle üç adet yumurtamızı ve bir su bardağı şekerimizi çırpacağız. Yumurtalarımızı ekledikten sonra bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ardından çırpmaya başlıyoruz. Köpürene kadar çırpacağız arkadaşlar. İlk başta düşük ayarda, ondan sonra yüksek ayarda çırpmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yumurta ve şekeri bu kadar çırptığımız yeterli. Şimdi sıvı yağımızı, bir su bardağı sütümüzü ekleyip bir kez daha karıştıracağız. Bu yeterli olacaktır. Şimdi elediğimiz un, kakao ve kabartma tozumuzu karışımımıza ekliyoruz. Dediğim gibi videonun başında da söyledim. Eleyerek koymamızın tek sebebi topak topak kalmaması. Tekrardan çırpmaya devam ediyoruz. İlk başta şu şekilde bir karıştıralım ki üstümüze sıçramasın. Un ve kabartma tozu. Düşük ayarda karıştırmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Tam kıvamında oldu. Görüyorsunuz hiçbir topaklanma yok. Şimdi kalıbımıza dökeceğiz. Evet arkadaşlar, yirmi altı santimlik kelepçeli pasta kalıbı kullanacağım. Kek altına yağlı kağıt koydum yapışmaması için. Şimdi karışımımızı kek kalıbımıza ekliyoruz.
Kıvamını gördünüz arkadaşlar. Ne çok sıvı ne katı bir kıvamımız var. Pasta kalıbımızın her yerini eşit bir şekilde yayıyoruz. Karışımımızı kalıba döktükten sonra bir iki defa bu şekilde vurup salladığımızda çok daha eşit bir şekilde dağılacaktır. Şimdi kekimizi fırına ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi krem şantili harcımızı yapacağız. Bunun için iki paket krem şanti, bir yemek kaşığı pudra şekeri, bir buçuk su bardağı Hindistan cevizine ihtiyacımız var. Krem şantiyi üstünde yazan tarife göre yapacağız. Ben Doktor Oetker kullandım. Bir su bardağı iki yüz milimlik, benim su bardaklarımda iki yüz milimlik süt kullanacağız. Evet arkadaşlar, iki paket krem şantimizi boşalttım. Ardından iki su bardağı sütümüzü ekliyorum. Dışına taştı. Şu şekilde yapalım. Düşük ayarda, ondan sonra hızlı ayarda çırpmaya da başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer malzemelerimizi, bir buçuk su bardağı Hindistan cevizimizi ve bir yemek kaşığı pudra şekerimizi ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Katı bir kıvam alması gerekiyor. Evet arkadaşlar, harcımız oldu. Katı bir kıvam var. Bakın görüyorsunuz, şu an dökmeye çalışıyorum, dökülmüyor. Bunu on dakika buzdolabında dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktıktan sonra bir beş dakika ilk sıcaklığını atması için dinlendirdik. Şimdi çatal ile rastgele deliyoruz. Bir çay bardağı sütümüzü ekliyoruz üzerine. Şimdi krem şantimizi üzerine ekleyeceğiz. Dolaptan çıkartalım bakalım nasıl olmuş. Evet, dolapta durdukça daha çok bir kıvam almış, görüyorsunuz. Şimdi krem şantimizi kekimizin üzerine ekliyoruz. Bir spatula yardımıyla yaparsanız rahat bir şekilde yapabilirsiniz.
Yani kıvamı aynen bu şekilde olacak. Evet, şimdi Hindistan cevizi krem şantimizi pastamızın üzerine yayıyoruz. Evet arkadaşlar, her tarafını eşit bir şekilde yaydık. Buzdolabında bir on beş dakika daha dinlendireceğiz. O sırada çikolatalı ganajımızı hazırlayalım, üstüne dökeceğimiz. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, pastamız dolapta soğurken biz de üzerini süslemek için ayırdığımız iki yemek kaşığı krem şantili harcın içine yaklaşık üç buçuk çorba kaşığı Hindistan cevizi koydum. Karıştırıyoruz krem şantili harcımızı. Evet, katılaşmaya başladı, görüyorsunuz. Evet, kıvamı bu şekilde olacak. Bir beş dakika kadar buzluğa atalım. Kendini toplasın. Ondan sonra üzerini süslemek için dekorumuzu veririz. Evet arkadaşlar, ganajımızı hazırlayalım. Ben iki paket sütlü çikolata kullandım. seksen gramlık, toplam yüz altmış gram yapıyor. iki yüz milimlik, yani bir su bardağı krema kullandım. Küçük tenceremizin içine çok az su koyuyoruz. Üzerine bir cam ekliyoruz. Cam kase. Ocağımızın altını yakıyoruz. Dikkat etmemiz gereken tek şey burada, kremamız kaynamayacak. Benmari usulü kremamızla çikolatamızı eritiyoruz. Ardından pastamızın üzerine dökeceğiz. Kremamızı ekleyelim. Sıvı krema kullanıyoruz. Bu pastanın maliyeti yaklaşık olarak on sekiz altmış ile yirmi buçuk arasında değişiyor. Bence çok uygun bir pasta. Dilim başı iki buçuk lira gibi bir maliyet çıkıyor. Çocuğunuzun doğum gününde doğum günü pastası olarak da kullanabilirsiniz. Pastadan çok çok daha lezzetli. Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ediyorsunuz, ediyoruz. Gördüğünüz gibi erimeye başladı. Siz isterseniz seksen gram sütlü çikolata, seksen gram da bitter çikolata kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Ben ikisini de denedim. İkisi de güzel oluyor. Sadece bitter çikolatayla yaptığım zamanlar da oldu. Ben bitter çikolatayı seviyorum. Ama genelde herkesin damak tadına hitap ettiği için ikisini de sütlü çikolatayla göstermek istedim bugün sizlere. Hafiften çikolataları ezerek, kabın altında biriken çikolataları ezerek karıştırma işlemine devam edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam elde ettik. Ocağın altını kapatıyoruz. Şimdi pastamızın üstüne ganajımızı dökeceğiz. Evet arkadaşlar, pastamızı dolaptan çıkarttık. Şimdi ganajımızı yavaş yavaş üstüne eşit gelecek şekilde yayarak döküyoruz. Pastamızı şu şekilde sallayıp birkaç defa tezgaha vurduğumuz zaman her yanı dağılmış olacaktır. Yaklaşık yarım saat dolapta dinlenmeye atıyoruz. Arkadaşlar, pastamız dolapta dinlenirken hazırlamış olduğumuz Hindistan cevizi harcımızdan bir tatlı kaşığı kadar alıyoruz. Elimizde şu şekilde düzeltip toplar haline getiriyoruz. Ben büyüklüğünü bu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, süslemek için toplarımız hazır. Pastamızı dolaptan çıkarttık. Şimdi kenarlarını bir bıçak yardımıyla kalıptan ayırıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmasın. Yaptığımız emek boşa gitmesin. Evet. Servis tabağımıza kelepçeli kek kalıbımızı ekleyip kalıbımızı dikkatli bir şekilde açıyoruz. Pastamızı dolaptan çıkardık. Süslemesini yaptık. Ben sabırsızlandığım için hemen bir dilimini kesmek istedim. Pastamızı çıkardık, süsledik, kestik. Normalde bir gün dolapta dinlendirmemiz gerekiyor. Yalnız ben tadını çok merak ettiğimden dolayı şu an denemek istiyorum. İzninizle. Arkadaşlar, tadı mükemmel olmuş.